Değerli arkadaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bu toplantının sizin için ne kadar önemi, değeri var bilmiyorum. Ama benim için bu toplantı son derece değerli. Çünkü birbirimizi daha iyi tanıyacağız. Sizler soracaksınız, ben cevap vereceğim. Ama bir iki noktaya değinmek isterim. Sözlerimin başında. Birincisi şu, bugün asgari ücret açıklandı. sekiz bin beş yüz lira. Değerli arkadaşlarım, TÜİK'in bütün o baskılamalarına rağmen TÜİK'in gıda enflasyonunun beş puan altında. Yani insanların mutfağını el atıyorlar. Ben TÜİK'in önüne boşuna gitmedim. İşçinin, emeklinin hakkı gasp edilmesin diye. Enflasyonu düşük gösteriyorlar, ona göre zam yapıyorlar. Bu doğru değil. Eğer adalet peşinde koşacaksak bunu hep beraber yapmak zorundayız. Tüyü bitmemiş yetimin hakkını arayacaksak hep beraber yapmak zorundayız. Kur korumalı mevduat açıyorsun. Milyarlar yatıyor orada. Beş kuruş vergi vermiyorlar. Beş kuruş. Beş kuruş vergi vermiyorlar. Sizlerin hepimizin ödediği vergilerle onlara para aktarıyorlar. yüz yetmiş iki milyar lira. yüz yetmiş iki milyar lira ödeyeceksiniz. Bir avuç kişiye beş kuruş vergi almayacaksınız. E, emekli ekmek alırken vergi veriyor. Soğan alırken vergi veriyor. Patates alırken vergi veriyor. Elektrik düğmesine bastığı zaman beş çeşit vergi veriyor. Musluğu açtığı zaman dört çeşit vergi veriyor. Ben buna itiraz ettiğim zaman da niye itiraz ediyorsun diyorlar. Bir sözüm daha. Eğer asgari ücretle pazarlığa açlık sınırından başlarsan sonu böyle olur zaten. Açlık sınırını kabul etmiyoruz. E kabul etseydin bari işte ise. İşçinin hakkı nasıl savunulacak? Emeklinin hakkı nasıl savunulacak? Esnafın hakkı nasıl savunulacak? Çiftçinin, üreticinin hakkı nasıl savunulacak? Bir avuç kişiye milyarları aktaracaksın, milyonlara gelince gıdım gıdım, gıdım gıdım vereceksin. Efendim yüksek zam yaptık. E, gıda enflasyonunun beş puan altında. Resmi rakamlara göre. Gayri resmi rakamlar zaten bunun çok daha üstünde. Herkes bunu biliyor. Değerli arkadaşlarım, ikinci konu.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımızla ilgili. Bir seçime girildi, eyvallah. Seçimi kazandı, eyvallah. Olması gereken neydi? Madem demokratik yollarla seçim kazanıldı, kazanan kişiye hakkını teslim etmekti. Efendim olmaz dediler. Kim? Sarayın hakimleri olmaz dedi. Sarayın hakimleri. Olmaz efendim. Niye? Aynı zarfa dört tane oy pusulası konmuş. Üçü doğru, biri yanlış. Nereden biliyorsunuz? Biz bilmiyoruz. Kimse de bilmiyor. Ama talimat öyle. Ya hepsini iptal etse ben anlarım, derim ki ya doğru. Yani hepsini iptal ettiler, seçim yenilenecek. Hayır, yenilenmeyecek. Üçü doğru, birisi yanlış. Bunu hangi vicdan, hangi ahlak kabul eder? Hangi inanç kabul eder? Neye inanıyorsa kim mi kabul edebilir bunu? Ama bu milletin bir feraseti var. Mazlumun yanında durma gibi bir geleneği var. sekiz binlik oy, on sekiz bin miydi, sekiz bin miydi? Şu anda hatırlamıyorum. Oy sekiz yüz bin küsüre çıktı. Yani İstanbullular hakkın ve adaletin yanında durdular. Göreve başladı. Görevini yapıyor. Onun üzerinde, yirminin üzerinde büyük yolsuzluk dosyalarına el attı. Yani dedi ki ben İstanbul'un hakkını yiyene vermeyeceğim bunu. Adalet içinde vereceğim. Mahkemeler buna baksınlar. Savcılar buna baksınlar. Hemen benim fotoroman dediğim adam dosyaları kendisi aldı. Bize vereceksiniz dedi dosyaları. Ben bakacağım buna. E güzel. Namuslu adam ne yapar? Düzgün adam ne yapar? Ahlaklı adam ne yapar? Evet kardeşim, sen buna bakıyordun ama benim müfettişlerim var, bunlar bakacaklar. Eyvallah. İtirazımız yok. Namuslu adam baksın. Ahlaklı adam baksın. Vicdan sahibi adam baksın. Kul hakkı yemeyen adam baksın. Dosyalar kapatıldı, bir tarafta duruyor. Yıllar geçti. Yıllar geçti. Sizler Anadolu'nun kadim kültürünü benden iyi bilirsiniz. O kültürde benden fazla yaşadınız. Çünkü ben bir süre sonra batıya geldim. Siz doğuda yaşıyorsunuz. Şimdi değerli arkadaşlar, Allah aşkına söyler misiniz ya? Dosyayı alıyorsun. Malı götürenlerin hesabı sorulacak, sormayın diyorsun. Burada kalsın diyorsun. Ben bakacağım diyorsun ve hiç bakmıyorsun.
Arkasından dava açıyorsun. Dava açtırıyorsun. Hani o Yüksek Seçim Kurulu üyeleri vardı ya. Dört tane oy pusulası efendim, bir tanesi sahte, diğerleri doğrudur diyen. Onun başında hakimler vardı. Unutmayalım. Onların başında, her sandığın başında bir hakim vardı. O hakimlere bir şey olmadı. Sandık görevlilerine de bir şey olmadı. Ama İstanbul'un rantı eyvah elden gidiyor diye. Malı götürecekler diye bir endişeye kapıldılar bunlar. Değerli arkadaşlarım, şimdi gazetelerden öğreniyoruz. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı ile ilgili yeni bir suç duyurusunda bulunulmuş. Neymiş? Terör örgütü mensuplarını mı çalışıyor? Ne teröristleri istihdam ediyormuş diye. Akıl tutulması var. Bunların gözü tamamen kararmış. Kardeşim, ortalıkta terörist geziyorsa sen İçişleri Bakanı değil misin? Polislerin yok mu? Elini kolunu sallıyorsa sen bu teröristleri nasıl serbest bırakıyorsun o zaman? Bunlar aylardır, yıllardır orada çalışıyorlar. İlla, illa ben bir şekliyle İstanbul'un rantını almak istiyorum. Milyar dolarları ben almak istiyorum. Doymadım diyor. Ya Allah gözünüzü doyursun ya. Allah gözünüzü doyursun. Böyle rezalet olur mu ya? İstanbul'un rantı İstanbullulara aittir. Nereden gelirse on altı milyon İstanbullu, elbette rant, bir yerde plan yaparsanız rant doğar. Ama o rant o kentin sahiplerine aittir. Kentin sahibi kimdir? on altı milyon İstanbullu. on altı milyon İstanbullu bunu yemeyecek. Bir avuç çete yiyecek. Çetelere vereceğim diyor. Söz verdim bu millete. Allah'a da söz verdim. Allah nasip eder iktidar olursak göreceksiniz o çetelerin hepsinin burnundan fitil fitil getirmezsem bana da Kemal demesinler. Ne demek ya? Ne demek? Bakın buna da şöyle bir dümen. Önce kalktı bu fotoroman konuştu. Efendim İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde teröristler var. İyi. Müfettişler görevlendirdi. Gitti müfettişler. Baktılar bir şey yok. Ne yapsın? Bir şey yok. Onları çağırdı. Gelin Ankara'ya beyler, sizden bir adam olmaz dediler. Siz iş yapmadınız dediler. Sonra AK Parti'den milletvekili adayı olan birisini görevlendirdiler. O da müfettiş. Sözde müfettiş. Onu görevlendirdiler. Hani hakimleri gönderi, görevlendiriyorlar ya, şu kadar ceza vereceksin diye. Bu sefer de bir müfettiş görevlendirdiler. Git ona bak, illa bir rapor yaz.
Sordum Ekrem Bey'e. Siz eleman nasıl çalıştırıyor, nasıl alıyorsunuz? E gayet basit dedi. İşte Büyükşehir Belediye Başkanımız da burada. Diğer belediye başkanlarımız da burada. E, gayet basit. Savcılıktan ihal kağıdı getirecek. Zaten ilk şart bu. Eğer sen terörist diye birisini suçlayacaksan, bunu ibra etmiş bir makam varsa suçlayacağın yer Cumhuriyet Savcılığı. Kağıdı veren o. Ekrem İmamoğlu'nun Milli İstihbarat Teşkilatı mı var Allah aşkına? Kimin ne olduğunu nerede bilecek? Devletin nasıl yönetildiğini bilmenizi anlatmak için, bilmenizi bilmeni anlatmak için bunları ifade ettim. Devlet böyle yönetiliyor. Çürüyen bir yapı var. Bu çürüyen yapı içerisinde devleti sözde yönetiyorlar. Bir kişiye devlet teslim edilmez. Bir kişiye. Bir kişiye devlet teslim edilirse koskoca seksen beş milyonluk Türkiye bir süre sonra adalet için bağırmaya başlayacak. Ben ta iki üç yıl önce bu işi yaptım. Bu kadar büyük haksızlık olmaz. İnsanda biraz vicdan olur ya. İnsanda biraz vicdan olur. İnsanda biraz ahlak olur. İnsanda biraz kırıntı kadar bir adalet duygusu olur. Ne istiyorsunuz Allah aşkına ya? Ne istiyorsunuz? Bula bula hiçbir şey bulamıyorlar. Birilerini görevlendirecekler, birilerini suçlayacaklar. İlla bir şey yapacaklar. Ya sizin başka işiniz yok mu ya? Memleketin dünya kadar derdi var kardeşim ya. Şanlıurfa'daki çiftçi elektrik faturasını ödeyemiyor. Rize'deki işçi bekliyor. Acaba nasıl aylıklarımı alacağım, geçici işçiler nasıl kadro alacağım diye Çaykur'da bekliyorlar. Pek çok yerde dünya kadar sorun var. Bunları bırakmışlar. İşleri güçleri, acaba biz Ekrem Bey'i oradan nasıl alacağız? Çünkü on altı milyonun iradesine darbe vurmak istiyorlar. Açıkça ve net ifade edeyim. Hem milli irade diyorlar. E milli irade ise İstanbul oyunu kullandı kardeşim. Milli irade bu. İtiraz ettin. E yerine yeniden seçim yapıldı. E sonuç gene belli. Ha diyorsan ki yeniden seçim yapacağız. Gel kardeşim yarın sabah yeniden seçim yap. Eğer yüreğin varsa, yüreğin varsa gel. Yarın sabah yeniden seçim yap. İstanbul için yeniden sandığı koy, seçim yap. Ya hayatımda, emin olun hayatımda ya bu kadar dünya malına tamah eden başka bir yer görmedim ya. Ne yapacaksınız ya? Ne yapacaksınız paraları Allah aşkına ya? Ne yapacaksınız dolarları Allah aşkına ya? Para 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 ya ne yapacaksın kardeşim ya? Kefenin cebi yok ya. Birisinin bunlara hatırlatması lazım. Kefenin cebi yoktur kardeşim ya. Yoktur ya.
Diyeceksiniz ki niye isyan ediyorsun? Ya kardeşim, benim aldığım terbiye, benim inancım haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır. Ben buna inanırım. Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır. Kim olursa olsun. C H P'ye oy verir vermez ayrı bir şey. O ayrı bir şey. Ona saygı duyarım. Başka bir partiye oy verir vermez ona saygı duyarım. Hiçbir sorunum yok. Ama bir kişi haksızlığa uğrarsa ve ben sesimi çıkarmazsam o zaman ben niye siyaset yapıyorum? Hangi gerekçeyle siyaset yapıyorum? İstanbul'da, İstanbul'da bir partinin genel başkanı kendi ilçe teşkilatına giremiyor. Ya ne demek kardeşim ya? Bir genel başkan kendi parti teşkilatının ilçe binasına nasıl giremez ya? Nasıl giremez? Hem demokrasi diyoruz. E nerede bu demokrasi? Benim gibi olacaksın. Benim gibi düşüneceksin. Her şeyi ben götüreceğim. Ya gözünüz doymadı mı Allah aşkına ya? Doymadı mı Allah aşkına gözünüz? Bunları bilin diye. Vicdan sahibi olan herkese, özellikle AK Parti'ye geçmişte oy veren vicdan sahibi herkese sesleniyorum. Artık vicdanın sesini dinleyin. Vicdan nedir? Vicdan, Yüce Yaradan'ın yüreğimizdeki sesidir. Bir daha ifade edeyim. Vicdan, Yüce Yaradan'ın yüreğimizdeki sesidir. Yeter artık ya. Bu kadar haksızlık olmaz ya. Olmaz yani. Her seferinde. Metro inşaatlarını bitiremiyorlardı. Hepsini durdurmuşlardı. Dünyada, dünyada on metro inşaatını aynı anda başlatan, yapan ve sonuçlandırmaya çalışan bir, bir metropol var. O da İstanbul. Bunun mücadelesini verdi. Bunu yapmaya çalışıyor. Niçin yapıyorsun bunu? Engelliyorlar. Niye engelliyorsun kardeşim? Niye engelliyorsun? Adalette bir şey soracaksan sor. Paranın kaynağını soracaksan sor. Paranın nereye harcandığını, kaça harcandığını soracaksan sor. Neymiş? Terörist çalıştırıyormuş. Kim ne yaptı? İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde çalışıp da çalışan da kim ne yaptı arkadaşlar ya? Her önüne geleni insan terörist diye suçlar mı ya Allah aşkına ya? Böyle bir ahlak var mıdır? Böyle bir erdem var mıdır? Ya bu toplum böyle bir feraseti var mıdır ya? Ya çoluk çocuğun ekmeğiyle niye oynarsınız? İnsanların ekmeğiyle niye oynarsınız?
Büyükşehir Belediye Başkanımız burada. Bizim yedi ilçemiz var. Seçimlerden önce söyledim. Oy versin vermesin. Seçildiğiniz birinci maddesidir. Oy versin vermesin. Seçildiğiniz andan itibaren herkesi kucaklayacaksın ve herkese eşit hizmet götüreceksin. Tek istisnası, fakir mahallelere pozitif ayrımcılık yapacaksın. Oraya yeteri kadar hizmet gitmiyor, gitmemişse hizmeti götüreceksiniz. Bize oy verir verme o ayrı bir şey. Ama siz kendi vatandaşlarınız arasında ayrımcılık yaparsanız bu olmaz arkadaşlar ya. Bu olmaz yani. Demokrasiyi aldık, bir kişinin iradesine bağladık. Devlet bir kişiye teslim edilmez. Tarihten bir örnek verip sözlerimi bitireceğim. Çanakkale Savaşı'nı hepiniz bilirsiniz. Çanakkale'de o toprakların her karışında şehit kanları vardır. Her karışında. bin dokuz yüz on beşin ne olduğunu çok iyi biliriz. elli yedinci alayın tamamen bittiğini, gencecik insanların tamamen hayatlarını kaybettiklerini biliriz. Yedi düvelin bütün gemileri oradaydı. Çanakkale Boğazı'nı geçemediler. Ve bir süre sonra yenildiler ve geriye gittiler. Aradan fazla değil, iki yıl geçti. Bir kişinin iradesiyle bütün o gemiler Çanakkale Boğazı'ndan tek kurşun bile atmadan geldiler. Payitahtı yani İstanbul'u işgal ettiler. Gemilerini de Dolmabahçe'nin önüne demirlediler. İşte devleti bir kişiye teslim etmek budur. Çanakkale'yi hepimiz biliriz. Verilen mücadele hepimiz biliriz. Şehitleri hepimiz biliriz. seksen bir ilden şehidimiz var orada. Hepimiz biliriz. Peki nasıl olur da o mücadeleyi veren, düşmanı boğazdan geçirmeyen irade nasıl olur da bir gecede yok oldu iki yıl sonra ve o gemilerin tamamı tek kurşun atmadan geldi İstanbul'u işgal etti. O zaman biz o şehitleri niye verdik? Madem onlar gelecekti. Tek adam budur. Devleti tek adama teslim etmek budur. Bunu lütfen ama lütfen hafızanızın bir yerinden sakın silmeyin. Sakın silmeyin. Devlet böyle yönetilmez. İstişare dediğimiz bir gelenek vardır. İstişare dediğimiz, yani danışma dediğimiz, yani akıl akıldan üstündür dediğimiz bir kavram, bir atasözümüz var. Benim düşünmediğimi bir başka kişi düşünebilir. Benim bir yanlışımı bir başka arkadaşım düzeltebilir. Ben arkadaşlarıma söylerim. Derim ki benim en yakın dostum benim eksiğimi, benim hatamı, benim yanlışımı bana söyleyen kişidir. Beni sevdiği için söylüyor. Bu hatayı bir daha yapma, bu yanlışı bir daha yapma. E biz bunları biliyoruz. Bilmek zorundayız. Böyle bir gelenekten geldik. Anadolu'nun kadim kültürü de budur. Trakya'nın kadim kültürü de budur. Ya biz kadim kültürün dışına çıktık. Kim malı götürüyor? Alkışlamaya başladık. Kim en büyük hırsız? Arkasından koşmaya başladık.
Türkiye'nin buradan çıkması lazım. Yazıktır, günahtır bu memlekete. Neredeyse her birimiz birbirimize kavga edeceğiz. Ya niye kavga ediyoruz? Hangi gerekçeyle kavga ediyoruz? Koca Türkiye hepimize yetiyor zaten. Helalleşme dedim. Niye helalleşme dedim? Ya kavgadan bıkmadı mı bu millet Allah aşkına ya? Bu siyasilerin yaptığı bu kavga yetmiyor mu bu millete? Bu ayrıcalık, bu kavga yetmiyor mu Allah aşkına ya? Kimlik üzerinden siyaset, inanç üzerinden siyaset yetmiyor ya ya arkadaşlar. Kimin yüce yaradana yakın olduğunu, kimin inançlı inançsız olduğunu kim bilir? Bir tek yüce yaradan bilir ya. Kimin böyle bir yetkisi var? Peygambere verilmeyen yetkiyi birileri kullanıyor. Sen inançlısın, sen inançsızsın. Nereden biliyorsun kardeşim sen? Nereden biliyorsun? Kim sana bu yetkiyi verdi? Bölüyorlar, ayrıştırıyorlar. Biz bölmeyeceğiz. Herkesi kucaklayacağız. Oy verir vermez o ayrı bir şey. Ama bu ülkede herkesin huzur içinde yaşaması lazım. Gelecek endişesi taşımaması lazım. Kısa bir konuşma yapacaktım ama doğrusunu isterseniz bu kadar haksızlık karşısında kısa konuşma da olmuyor arkadaşlar ya. İçim bazen doluyor gerçekten. Yani isyan etmek gibi bir şey bu. Yazıktır, günahtır bu memlekete ya. Yazıktır, günahtır ya. Neredeyse bir yüz yıllık, elli yıllık, yetmiş yıllık bir geleneğimiz var ya. Bir demokrasi geleneğimiz var ya. Yerle bir ettiler demokratik gelenekleri de. Geçmiş yüzyıla baktığınız zaman ya başbakanlar idam edildi, bakanlar idam edildi, gencecik evlatlarımız idam edildi. Biri sağdan biri soldan beraber asalım dendi. Bütün bunlar askeri darbeler oldu. Ya yetmedi mi artık arkadaş ya? Tarihten ders çıkarmak gibi bir geleneğimiz neden yok bu siyaset kurumunun? Böyle bir geleneğin olması lazım. Beraber huzur içinde birlikte yaşayabiliriz. Beraber tartışabiliriz. Dediğim gibi tartışmaktan, farklı düşünmekten asla korkmayacağız. Farklı düşünmek kadar güzel bir şey yoktur. Her birimiz farklı düşünebiliriz ama saygı içinde düşüncelerimizi birbirimize aktarırız. Tam tersine bir Türkiye gerçeği var önümüzde ve bu gerçeği tamamen değiştirmemiz lazım. yüz seksen derece. Herkesin birbirine saygı duyduğu, selamlaştığı, güldüğü, eğlendiği böyle güzel bir Türkiye inşa etmek zorundayız. Şimdi değerli arkadaşlarım, ben buraya oturacağım. Sizler soru soracaksınız, ben cevap vereceğim. Bir, aklınıza gelen her soruyu rahatlıkla sorabilirsiniz. Her soruyu. Yani acaba bu soruyu sorsak genel başkan üzülür mü? Üzülmem. Niye üzüleyim? Siz soruyorsunuz, ben de cevap vereceğim. İki, ya bu soru da genel başkana sorulur mu? Niye sorulmasın? Soracaksınız, ben cevap vereceğim. Samimi olmak zorundayız.
Bir şey daha ifade edeyim. Kimse kusura bakmasın, ben diğer politikacılara benzemem. Cam gibiyim ya. İçimde ne varsa dışımda da o var. Milletimi seviyorum. Hizmet etmek istiyorum. Dolayısıyla soracağınız soruları da hani böyle topu çevireyim, bu soruyu nasıl atlatırım, yok öyle bir şey. Açık ve samimi düşüncelerimi söyleyeceğim. Ha, katılmayabilirsiniz, ona da ben saygı gösteririm. Ama bir şekliyle bizim birbirimizi tanımamız lazım değerli arkadaşlarım. Tanımamız lazım. Ve siyaseti bugün içine girdiği bu kirli girdaptan beraber çıkarmamız lazım. Demokratik yollarla çıkarmamız lazım. Öyle bağırarak, çağırarak falan değil. Demokratik yollarla sandığa gidip değiştirmemiz lazım. İstanbul'da olduğu gibi. Ne yaptılar? İstanbul'da seçimleri iptal ettiler. Parti meclisini topladım. Arkadaşlar dediler ki seçimi boykot edelim, gitmeyelim. Hayır dedim. Gideceğiz. İstanbul'un, o halkın bir feraseti vardır. Haksızlığı görüyor zaten. Emin olun oyumuz artacak dedim. Ve gerçekten on sekiz bin oy sekiz yüz küsür bine çıktı. Bu, bu milletin feraseti var değerli arkadaşlarım. O nedenle sizlere güveniyoruz, sizlere inanıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin eksiği oldu mu? Çok oldu. Yanlışı oldu mu? Oldu. Biz kendimiz de bunları konuşuyoruz. Eksikten, yanlıştan arınmaya çalışıyoruz. Varsa hatalarımızı düzeltmeye çalışıyoruz. Biz hiçbir zaman böyle gelip de toplumun kanaat önderleriyle beraber olalım, onlar bize sorsun, biz cevap verelim, bizim düşüncelerimizi samimi olarak anlatalım diye çabaları büyük ölçüde hiç harcamadık yani. Oturduk Ankara'da tumturaklı nutuklar attık, arkasından dedik hadi bize oy verin. E niye versin ki arkadaş? Gittin vatandaşın sofrasına oturdun mu? Çayını kahvesini içtin mi? Derdini dinledin mi? E yok. E yoksa sana oy vermez. Niye versin oy? Ben olsam ben de vermem. Ama şimdi çalışıyoruz. Son on yıldır en büyük değişimi yaşayan parti Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Cumhuriyet Halk Partisi gerçekten şu anda gerçek anlamda halkın partisidir. Gerçek anlamda halka adanmışlık vardır. Her haksızlığa karşı çıkmıştır. Her haksızlığa, kimliği ne olursa olsun, her haksızlığa da karşı çıkmıştır. Ve çıkmaya da devam edeceğiz. Tekrar hepinize yürekten teşekkür ederim. Selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun diyorum.